Bir gün bile olsa bana ait olsun istiyorum. Bize ait olsun. Bir gün.
Efendim.
Bihter, neler olmuş bilmiyorsun. Hilmi Bey Sevil'i tehdit etmiş.
Ben de bir şey oldu zannettim.
Sevil geldi şimdi burada. Adam şaşırmış iyice. Eşkıya gibi yolunu kesmiş, düşün. Sevil'i bana karşı kışkırtmaya çalışmış. Sonra da açık açık söylemiş. Benim tarafımda olacaksın diye. Hazımsız. Hala benimle uğraşıyor, görüyor musun?
Bunu gelince konuşalım mı?
Neredesin sen?
Yoldayım, gelirim birazdan.
Tamam. Gel de anlatsın bütün detayları. Hadi bekliyoruz. Ya senin gelip bana söyleyeceğini düşünmedi mi? O kadar mı güveniyor kendine?
Bilmem artık.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Beceriksizliğine kılıf uyduruyor işte. Seni kullandı falan diyerek.
Kendi ağzıyla söylemiş işte. Asıl o seni kullanmak istiyor. Hırsından ne yapacağını şaşırmış bu adam. Ya hiç Adnan Ziyagil'le aşık atabilir mi? Laf yani.
Değil mi?
Bir tarafta Adnan Bey, bir tarafta Hilmi Önal. Arkadaşımsın diye söylüyorum. İyiliğin için. Nerede duracağını bil.
Bilmesem burada ne işin var Firdevs? Sen de yani.
O da doğru ya.
E herhalde.
Alo, buyurun efendim.
Katya,
Buyurun efendim, ben de tam dolabınızı yerleştiriyordum.
ev ahalisi geldiler mi?
Henüz kimse gelmedi, yalnızım ben.
İyi.
Siz dönüyor musunuz?
Yok, daha Nihal'in hediyesini alacağım. Neyse bitmedi benim işim. Gecikirim, haberin olsun.
Tamam efendim.
Gelmemişler daha.
O zaman hiç acele etmene gerek yok. Hediyeni aldıktan sonra bakıma gideriz. <laughs>
Tamam.
Allah aşkına bu sefer ben.
Aa, bırak.
Aa, ben de kart vereceğim.
Olsun, ne fark eder?
Ben ödeyeyim ne olur. Hep sen hep sen. Hem benimki kazandırıyor.
<laughs> İyi tamam, öde o zaman.
Teşekkürler.